Hadi görüşürüz abiler. Haydi.
Ordu Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Doktor Hilmi Güler Beyefendi'ye çok teşekkür ederiz. Akabinde Fatsa Belediye Başkanımız İbrahim Ethem Kibar'a yapmış olduğu hizmetlerden dolayı çok teşekkür ederiz. Mahallemizde bazı sorunlarımızı çözmüştür. Yolların asfaltlaması, yağmur suyu hattı, içme suyu hattı tamamlandı. Diğer hizmetlerinden dolayı çok teşekkür ederiz kendilerine yani.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza öncelikle teşekkür ederim. Yapmış olduğu hizmetlerinden ve bundan sonraki yapacak olduğu hizmetlerinden dolayı. Ordu Büyükşehir Belediye Başkanıma teşekkür ederim. Benim olduğum, yani kendi büromun olduğum cadde Sakarya Mahallesi, Sakarya Caddesi ve Sakarya Mahallesi Atatürk Caddesi sonuna kadar kaldırımlar yapıldı. Ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii ki eksiklerimiz var. Bunları zamanla yine bu şekilde yine sizin vasıtanızla ve kendimizin vasıtasıyla gidip bunları isteklerimizi Fatsa Belediyesi olsun, Büyükşehirimiz olsun, neresi nereyle ilgileniyorsa o şekilde dertlerimizi çözüm bulacağız inşallah.
Ama Allah razı olsun yapılan hizmetlerimize Sayın Bakanımdan. Yani hizmetlerde falan herhangi bir sıkıntım yok. Yani inan sıkıntım yok. Allah razı olsun. Ethem Başkanım dahi beraber ekip çok güzel. Güzel olduktan dolayı doğalgazı, ya altyapısı tamamen her şeyi bitirdi. Yani benim Dumlupınar Mahallesi'ndeki olan yatırım, şöyle söyleyeyim ben size. 60 senenin bir yatırım daha, belki ben 60 diyorum ama daha da ilerisi var. Yani 100 sene diyelim. Yani altyapısında hiçbir sıkıntımız kalmadı. Çok şükürler olsun. Sayın Bakanımla, Sayın Belediye Başkanımla ve ekibiyle beraber çalışan, görev yapan kardeşlerimle beraber Allah razı olsun. Hepsini bire bir bir Allah razı olsun. Çok şükür bitti. 2-3 tane bir yerimiz kaldı işte, asfalt olacak işte. İpekçi Caddesi var, Akasya Caddemiz falan var. Aydın Sokak var, Bingöl, oralar falan zaten toparlanıyor zaten sağ olsunlar ekibin başına Sağlam arkadaşlar olduğu sürece Allah razı olsun. Hepsini yapıyorlar.
Büyükşehir Belediyesi'nden biz şu anda çalışmasından memnunuz. Biz Reşadiye Caddesi'nin asfaltı, Bayazıt Caddesi'nin asfaltı, işte Sevgi Caddesi'nin asfaltı ve kaldırımları, Şevket Reis olsun ve Bilkent'in oraları asfalt yapıldı. Yapılanlardan da biz memnunuz şu anda. 3 senenin içinde yani bilmiyorum kilometre olarak ne kadar yol yapıldı bilemiyorum yani kilometre olarak ama biz bayağı hizmet aldık.
Şerefiye Mahallesi Muhtarı Osman Nuri İnal. Şerefiye Mahallesi'nde ikinci dönem muhtarlık yapmaktayım. Büyükşehir Belediyesi olarak Barbaros Caddemizi eski haliyle şimdiki halini kıyaslarsak eski hali daha kötü bir vaziyetteydi tabii ki ve çok sık kullanılan bir caddemiz Barbaros Caddesi. Şu anda çok nezih bir duruma geldi. Gayet güzel, sağlı sollu güzel bir kaldırım yaptık. Ulaşımı açtık. Gayet güzel ve nezih oldu. Şerefiye Mahallemizde Hamlık Caddesi yatırım planları içerisine alındı. İnşallah bu yaza kadar gireceğiz oraya. Oranın altyapısını da yapacağız. Asfalt çalışmasını da yapacağız inşallah. Aydın Sokağı yapıyoruz. Orada da ciddi bir çalışmamız söz konusu. Bitme aşamasına geldik inşallah. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Doktor Hilmi Güler'e çok çok teşekkürlerimi iletiyorum. Aynı zamanda Fatsa Belediye Başkanımız Sayın Ethem Kibar Başkanımıza da çok çok teşekkür ediyorum. İnşallah yatırımlarımıza devam edeceğiz. Daha güzel bir Fatsa için daha güzel şeyler yapacağız hep beraber inşallah.